Ee, hiçbir temeli olmayan tamamen haksız efendim bu alçak saldırıyı çok şiddetle kınadığımızı hepinizi bilmenizi istiyorum. Azerbaycan Türkünün acısı bizim acımızdır. Oradaki size efendime söyleyeyim ee, her türlü sıkıntının burada çok derin bir şekilde hissettiğinde hepiniz biliyorsunuz. Hepiniz farkındasınız bunun. Ben bu tabi oradaki hududun güvenliği, halkımızın güvenliği, oradaki kardeşlerimizin güvenliği konusunda mücadele eden Azerbaycan silahlı kuvvetlerinin kahraman ve fedakar mensuplarının şehadet haberlerini de aldık. Onlar Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralarımız var. Onlara acil şifalar diliyorum. Ve fakat bunların kanlarının da e, yerde bırakılmayacağına emin olduğumuzu da burada ifade etmek istiyorum. Ta başlangıçtan beri işte 90'lı yıllardan beri Büyük Ara Bağ'daki benim haksız benim e, işgali. Daha sonra benim Azerbaycan topraklarının işgalinin Hiçbir şekilde bu temeli olmadığını, bunun hiçbir şeye sığmadığını, bunun etmemizin mümkün olmadığını, bunu mutlaka düzeltilmesi gerektiğini de her platformda söyledik, arkadaşlarım söylemeye devam edeceğiz ve bu konuda e, Azerbaycanlı kardeşlerimizin e, Azerbaycan Türkü Efendim e, yiğit insanların yaptığı yapacağı tüm mücadelede de beraber olduğumuzu, onlarla beraber olduğumuzu da herkesin e, duyacağı şekilde Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bütün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki asker sivil herkes bu duygu ve düşüncelerini açık ve net bir şekilde paylaştı. Paylaşmaya devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ilk andan itibaren ifade ettiği gibi bu gerçekten Ermenilerin boyuna aşan bir işti. Boyuna aşan bir teşebbüstür. Ve biz de diyoruz ki bu açlıkları kumpasın altına kalacaklardır. Bu kumpasta boğulacaklardır. Ve bunlar e, yaptıkları için hesabını mutlaka ödeyeceklerdir. Ve biz e, Azerbaycanlı kardeşlerimizle beraberiz. Kerevde ve beraberiz. Acılarını yüreğimizde hissediyoruz. Bizim e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak yapmamız gereken neyse, Türk silahlı Kutu olarak yapmamız gereken neyse bugüne kadar yaptık. Bunun sonra aynı yapmaya devam edeceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmaz.